Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane video karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en güvenli kale versus Hulk yapıyoruz kanka. Bugünkü rakiplerimiz inanılmaz çok güçlü. Ne düşünüyorsun kanka bu konu hakkında?
Kanka ya ben bir tane bile Hulk'ta savaşamazken burada iki yüz tane falan Hulk var. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, vallahi bize ne yapacağımızı bilmiyoruz. Birazdan arkadaşlar büyük boyları gelecek. Belki onları getirecek ama ben de onlar gelmeden önce arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Video like atıp kanala abone olanların hemen arkadaşlar şimdi isimlerini okumaya başlayalım bakalım. Berke Erdem, Kenan Ezel, Berkay Atik, Eren Feyat, Emine Nur, Abdülkadir Emlikli, Murat Şahin, Hacı Feyat, Burak Kaya. Buradan selamlar olsun arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız video beğenmişler ve kanalımıza abone olmuşlar. Hadi bakalım, sizler de arkadaşlar bu tabloya çıkmak istiyorsanız şu anda videoyu beğenin ve kanala abone olun. Kanka bu tabloya çıkmak için ne yapsınlar? Sen söyle bir tekrardan.
Kanka sen dedin zaten arkadaşlar, abone olacaksınız, bildirimler açacaksınız, sonra yorumlara Hulk yazacaksınız, bir de videoya like atacaksınız. Başka hiçbir şey yok ya.
Evet arkadaşlar, yorumlarda Hulk yazmayı unutmayın. Neyse kanka şimdi hemen başlayalım, olur mu? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Başlayalım, hazırız.
Tamam arkadaşlar, şuna bakayım ben be. Oha, harbiden arkadaşlar bunlar güçler. Tamam gel bakayım kanka şimdi. İlk başta camları koymaya başlayalım. Hemen şöyle cam alayım ben elime. Arkadaşlar kalenin...
Oo, camlar kırılmış.
Aynen, camlar kırıldı geçen videoda. Şimdi kanka camları koymaya başlıyorum ben. Şu camlardan koyalım Berkay. Ne diyorsun?
Of, çok güzel oldu yalnız.
Evet çok güzel oldu. Şöyle şunlardan koyalım bakalım. Ee, tamam ya, oluyor işte böyle. Şu aynen bu kale bayağı güzel arkadaşlar.
Bu kale çok güzel lan.
Ee, bu arada Snack serisi bitti. Onun yerine bu başladı. Aynı seri. Sadece kaleyle e, dayan, dayanıyoruz, öyle diyeyim. Tamam kanka. Ee, her tarafı kapattık mı? Böyle.
Aynen.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar troll yapmaya başlayacağız. Çünkü güvenli bir sığınak haline getirmemiz lazım burayı. Kanka ilk başta lavdan başlıyoruz. Her zaman biliyorsun. Eee...
Tamam sen kalsın kanka, ben koyuyorum.
Kanka tamam, ben kazıyorum. Şöyle hop arkadaşlar ben kazıyım. Berkay da boş yerlere e, lavları koymaya başlasın. Kanka geçen videoda hatırlarsın su koymuştuk. Çok da işe yaramıştı asıl. Ee, şöyle aynen basit bir şekilde e, şey yapmıştık.
Evet, asit. Asitli su.
Şöyle kanka ben de her tarafa koyuyorum, sana yardımcı olurum. İnşallah odunları yakmaz arkadaşlar. Şöyle tamam ya.
Yok yok, sıçramaz.
Tamam. Şuradan o zaman kanka bizim çıkabileceğimiz bir yer yaptım ben şöyle. Hop şöyle bir dakika, şöyle olsun.
Güzel.
Şöyle.
Ha, Portal Gun'la biraz oynayacak mıyız bu bölüm?
Aa evet evet bak portal portal çok iyi hatırlattın.
<laughs>
Arkadaşlar geçen videoda çok güzel bir troll yapmıştık. Bakın şimdi. Portal gun'ı kanka alıyorum ben. Ama dur ilk başta tuz tuzakları mı yapsak?
Tamam.
Ondan sonra onu yaparız. Ne diyorsun?
Tamam tamam, biraz hazırlayalım. Kaktüs.
Tamam kaktüs. Hatta dur ilk başta trapleri mi koysak? Trap.
Tamam, trap koy, ben onun hemen önüne kaktüsleri yerleştireyim.
Tamam ben şöyle trapleri koydum. Arkadaşlar şöyle şöyle. Kanka bu ne lan? Ha, şöyle. Ee, şöyle arkadaşlar her tarafa trap koyuyoruz yani. Çünkü arkadaşlar buna harbiden zor olmaya başladılar. Hulk daha daha zor yani. Hulk çok çok güçlü. Şöyle kanka her tarafa koydum ya. Güzel. Tamam güzel.
Güzel.
Ee, ama kapıyı açmamız lazım. Kapının ön tarafını e, biraz açık tutalım. Şöyle. Güzel. Kaktüsleri de kanka her tarafa koyalım. Şöyle.
Güzel, tamam.
Tamam oldu.
Oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle e, burayı hallettik. Şurası e, içerisi de falan kapalı. Güzel kanka, her taraf kapalı. E, şimdi şuraları biraz daha azaltalım Berkay. Şöyle. Şöyle her tarafa koymayalım arkadaşlar.
Bence örümcek ağ da koyalım ya aralara.
Aa, tamam ama biraz azalt kanka, ondan sonra örümcek ağı koyalım. Şöyle hop arkadaşlar.
Ben şöyle direkt kaktüslerin arasına koyuyorum.
Tamam, kaktüsleri kırmadı, dikkat et. Şöyle.
Kaktüslerin yıkılması iğrenç bir şey.
Aynen, iğrenç bir şey. Örümcek ağı ben de alayım kanka. Ben de birkaç tane koyayım. Şöyle. Ee, koymuşsun koymuşsun koymuşsun. Yani şuralara koyayım o zaman. Şöyle şöyle şöyle. Tamam kanka, bitti ya. Trollerimiz bitti.
Aynen. Şimdi biraz portal gun troll yapalım. Çok eğlenceli.
Evet, portal gun alalım bir tane. Dur ben alıyorum kanka. Şöyle. Şunu aldım. Kanka şimdi en fazla nereden geçerler? Bence şuradan geçerler en fazla. Ne diyorsun abi?
Hmm, yani bize gelmek isteyecekler. Buradan gelecekler evet.
Evet. Buradan gelecekler arkadaşlar. Buradan geldikleri anda.
Kanka piramidin içine koyalım bunları.
Aa evet evet evet. Hatta hatta dur dur dur. Ama dur ya, ışınlanıyorlar sonra değil mi?
Evet. Nasıl yapacağız?
Ee, şöyle bir şey yapabiliriz Berkay. Gel be abi. Ee, şuraya şunları ışınlayabiliriz ama çitli bir şey yapalım Berkay. Dur gel bakayım şöyle be.
Aynen aynen. Kalsınlar orada.
Arkadaşlar şu an anlamamış olabilirsiniz. Ee, geçen videoyu izlemeyenler varsa anlamamıştır. Bir tane de çit kapısı koyalım.
Dur kanka ben bir düzenek yapıyorum. Şöyle.
Tamam. Sen bir düzenek yap bakayım. Heh, aynen aynen. Öyle şeyler yap. Ee, arkadaşlar şimdi bunları şuraya hapsedeceğiz bildiğin. Tamam kanka, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle bunları bir kazalım. Şöyle bir kat çıkalım. Aa, ama dur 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 kanka, öyle yapma öyle yapma, dur dur. Bunu şöyle yapalım. Ee, şuradan portal alalım. Şuraya koyalım. Ne taraftan geçerler ki? Şuradan geçerler bence ya. Şöyle.
Aynen.
Ee, bir dakika, tuzaktan yememeleri lazım. Abi şu kaktüsü bir kıralım. Şunu da bir kıralım. Şurayı bir temizleyelim ya. Şöyle. Nasıl? Böyle. Aha. Güzel güzel güzel.
<laughs> Güzel.
Güzel. Şöyle arkadaşlar portalı açtıkları anda buraya gelecekler. Burada da arkadaşlar onlara bir güzel bir işkence yaparız diye düşünüyorum. Şöyle.
Ama şey kanka neredeyse çıkıyorlar. Ka e, çitlere biraz büyütmemiz lazım.
Ha evet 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 doğru.
Dur ben hallediyorum.
Tamam, sen çitleri biraz büyüt. Şöyle. Güzel. Arkadaşlar ben de güzel bir çukur yapıyorum şu anda. Şuraları şöyle yapalım. Tamam. Güzel kanka. Hallettik. Ha tamam. Ee, başka ne kaldı? Buralara bir şey koymaya gerek var mı? Ee, yok yok. Biz zaten T N T ile patlatacağız.
Yo.
T N T'ler sende.
Aynen.
Tamam. Güzel arkadaşlar, güzel. Şurayı da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Güzel kanka. Hadi bakalım. Başlayabiliriz artık. Portal Gun'ı da atıyorum.
Hadi bak.
Portal Gun bende kalsa mı lan? Portal Gun'da arkadaşlar şöyle mesela şu gelecek ya şöyle. Alayım ben mesela şunu. Şunu alacağız arkadaşlar şöyle. Şurada kalacak. Hop. Ömür boyu burada kalacak. Tabii şu an denemelik yaptım. Her neyse. Hadi bakalım kanka gel. Girme de.
Hadi başlayalım.
Dikkat ol.
Go to snack.
Oğlum bize gireriz lan buradan.
Neyse düşünme, düşmeyiz inşallah.
Evet.
Ee, şöyle gel bakayım, kapıyı kapat. Game Mode sıfıra geçelim. Game Mode sıfır ve başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Let's go.
Hazır mıyız kanka?
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlar şöyle üstleri giyindim ve shotgun'ı aldım. Şöyle mermileri falan alayım. Kanka tamamdır, ben tüm silahlarımı aldım. Testere de var bu videoda ve efsane. Kanka ilk başta istiyorsan gel büyükleri sniper'la indirelim yukarıdan. Büyükler Büyükler arkadaşlar bu arada buradan çok rahat çıkarlar.
Aynen, sniper şart.
Kanka geç bakayım sağ tarafa. İlk başta şu ortadaki, şu ortadaki var ya.
Hangisini öldürelim?
Şunu bir öldürelim.
Tamam.
Hop iki üç.
bir, iki, üç.
Hop gebert.
Ölmedi lan.
Gebert, gebert. Tamam.
Hah. En sağdaki kan, köşedeki.
Ee, diğeri. Tamam. bir iki üç.
O, tamam.
Hop şöyle. Hop şöyle. Gebert, benim mermim bitti. Tara. Tamam.
Tamam, öldü.
Ee, başka? Başka şunu da gebertelim. Oğlum büyük çok fazla var ya. Büyüklerin bir de canı çok fazla arkadaşlar.
Kanka onları tararız abi.
Şöyle. Tamam.
Bak öldü.
Tamam, şunu da öldürelim. Şunu da. Hop. Hop tamam.
Geber lan.
Kanka aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Artık aşağı inmenin zamanı geldi. Öldürebildiğimiz kadar öldürdük arkadaşlar. Öldüremediğimizde artık e, bir şekilde şey yaptık.
İniyorum.
Gelin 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 gelin. Kekolar gelin. Arkadaşlar gidiyor hepsi. Gidiyor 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 gidiyor.
Hadi.
Hop. Aa, kanka gel gel savaşalım. Beni gebertiyorlar.
Oy.
Beni gebertiyorlar. Beni gebertiyorlar. Abi abi ölürüm ölürüm. Ölüyorum. Abi öldüm. Öldüm.
Gelin lan buraya.
Öldüm lan. Bir daha geldim. Şöyle. Kanka bana yardıma ihtiyacım var.
Öldüm sayılır bir kalp. <laughs> Pompalı.
Shotgun, shotgun, Hulk'lar. Hop bir dakika abi. Şöyle. Oha sana ne kadar çok sürü var lan. Getir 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 getir.
Evet evet bayağı.
İkimiz aynı anda. Aynı anda şimdi. Şimdi şimdi şimdi.
Şimdi.
Şimdi. Hop şöyle. Tamam.
Hop.
Hadi bakayım. Tamam. Hadi bakayım. Abi kaç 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 kaç. Biraz daha geriye bak.
Büyük geldi, büyük geldi.
Sen de gel lan. Sen de gel lan. Tamam. Kanka dur bakayım, ben biraz müzik sesini kısayım.
Tamam, çok iyi be.
Şöyle. Hadi bakayım. Gel gel gidiyoruz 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 gidiyoruz. Ee, sağdaki sağdakiler sağdakiler sağdakiler. İlk başta sağdakiler.
Kanka şuraya bayağı bir kişi gittim diye, gittim diye bakıyorum.
Kanka onları işkence sona ederiz. Şu an çok az vaktimiz kaldı. Çabuk gebertelim. Şöyle hop hop.
Tamam.
Arkadaşlar şunları bir gebertelim bakalım.
Çok mu gebertmek istiyorsun?
Gebertelim işte ya kanka. Hop arkada da var.
Tamam.
Çabuk gebertelim ki bunları sonra vakit ayıralım. Hop.
Testereyle giriyorum ben hepsine.
Tamam. Gir bakayım. Hop.
Yarım kalp öldüm.
Abi öldün mü? Bekle ben de. Abi ben, beni öldürecekler. Arkadaşlar bunlar bu arada şu anki en güçlüleri olabilir.
Geldim geldim.
Abi geberir misiniz artık? Geberir misiniz artık arkadaşlar? Çı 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 çı. Arkadaşlar gebertiyorum. Tamam. Çok iyi. Şöyle gebersen lan.
Şuna bir tane vursana.
Hop bitti bitti bitti. Tamam. Ee, abi orada da var ya. Gel gel kanka şunları bir keselim.
Bunları tuzağa çekelim ya.
Aynen bunları bir tuzağa çekelim. Gelsinler bakayım. Şöyle gelin bakayım kızgın güllerin üstüne düşmüş olanlar. Şöyle. Hop. Arkadaşlar şöyle. Hayır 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 öleceğim ben.
Oğlum sen nasıl tuzağa yakalandın?
Hayır öleceğim.
Öldürme şunu, onu öldürme, onu öldürme.
Ee, beni kurtar.
Gel buraya gel.
Heh, üç kalbim kaldı. iki buçuk, tamam.
Bunu çek kanka, çek çek çek.
Gel gel arkadaşlar, bunu çekeceğiz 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 şu anda. Hop şöyle. Gelsin bakayım. Gel gel gel. Arkadaşlar şunu. Hop bir dakika. Kurtul kurtul kurtul.
Bu tuzağa yakalandı, şansa bak.
Abi şansa bak ya. Hop tamamdır.
Aha geldi.
Çektik.
Tamam, T N T.
T N T. Al bakayım T N T'ni.
Vereyim mi kanka sana?
Arkadaşlar T N T'mi ver bakayım bana. T N T. Çakmak da var abi. Çakmak da.
Al. Bunu yok et.
Ee, Keko'yu Keko'yu bir güzel patlatacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle. Hop bir dakika. Benim de düşmem şans eseridir gerçekten. Hop şöyle arkadaşlar şunu patlattık. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakayım arkadaşlar, portalı görüyorsunuz. Hop. Tamamdır.
Ölmedi lan.
Ölmedi ama ben öldürürüm kanka onu. Hop şöyle. Hop hop. Geberteceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Hop abi ölmüyor lan. Adam ölmüyor.
Ölümsüz.
Hop tamam, öldürdüm. Neyse arkadaşlar, sağda bir tane video var. Solda da bir tane kanal var. Ona abone olmayı unutmayın. Sağdan da videoları falan tıklayın işte, bir şeyler yapın arkadaşlar. Siz daha iyi bilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda kanal var. Sağda bir tane video var. Tıklamayan arkadaşlar bin pişman. Gerçekten videoyu tıklamayan bin pişman. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda tıklayın ve efsane bir videoya gidin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.